Ay günaydın kızlar, günaydın morning ya. Ben abonelerle sohbet etmeye o kadar alıştım ki. Uyandığım gibi onlarla orada öyle sohbet halindeydim. <laughs> Buraya biraz geç geldim. Bu arada dün yüzüğü çıkarıp atmışım. O kadar sevmiyorum artık yani. Eylül 1 oldu. Eylül hepimize uğurlu gelsin, şanslı gelsin, bereketli gelsin. Amin. 8 gün sonra evlilik yıl dönümüm. Biz ne zaman evlendik? 2007'de. Kaç yıllık evli oluyorum? 2007'de evlendiysem. <laughs> Hesap bile yapamayacak kadar çok olmuş. 2007'de evlendim. Kaç sene oluyor kız? Dur bir hesaplayayım da geleyim bir dakika. Ay kızlar asla story atamıyorum. Dün 1000 tane story atmışım çünkü ya. Yer yok ya. Bu arada ne diyorlardı? C2 seviye mi diyorlardı bak. Benim bu kahvem daha bitmeden. Diğer kahvemi yaptırdım kendime. Bu bitince bunu içeceğim. Çünkü bardaklarım güzel. Çok seviyorum aşkım. Çok. İnanılmaz seviyorum. Bak daha bu bitmeden bu bir de suyum da burada. Cemile'yi uyandırmam lazım. Burada Cemile abla bende bir 10 gün falan kalacak, tamam mı? Çok güzel şeyler yapacağım ona. Acaba nerede uyuyor? Horlama sesini takip etsem <laughs> bulabilirim. Bu arada biz abonelerle chatleşmekten ben hiç buraya story de atamadım. Bir de yer de yok zaten bu arada. Durun, Cemile için güzel şeylerim var. Planlarım var. Şimdi onları yapmam lazım. Bir de bir şey daha diyecektim. Zıkkım ne diyecektim kız, unuttum konuşurken. Ay ankastram tuttu. He. Neyse söylemeyeceğim. Söylemem. <laughs> Söylemeyeceğim. Evet, Cemoşsuz oturamıyorum. Kahve içemiyorum. Ay Cemile abla kalk kalk, ne oluyor, kim gel? Kalk Cemile abla çabuk. Geldi Cemile abla, kalk geldi. Cemile abla kalksana. Kalk kalk. Cemile abla kalk.
Kız gitsene sen ben bize. Buraya gelmişsin bizi ikide bir kaldır sabahları ha bize. Bir hayırdır.
Cemile abla kalk.
Kalk git.
Cemile abla kalk.
Sen sabah erken uyuyorsun.
Cemile abla kalk.
Kız bizi kaldırıyorsun ya erken de bizi uykusu var. Bunlar delilerin arasına koydun beni yatırdın. Kız git buradan.
Cemile abla kalk.
Dilan.
Cemile abla.
Seni bağlayacağım.
Cemile abla.
Ay.
Kalk Cemile abla kalk.
Ay Dilan kalk. Hadi.
Nereye? Bir sabah sporu yap da git lütfen Cemile.
Yatayım biraz spordan sonra.
Tamam bir spor yap Cemile abla. Hadi.
Ay çok korkuyorsun ben.
<laughs> Hayır hayır gitmiyorsun.
Ben evime gidiyorum bugün.
Bir sabah sporu yap da hadi.
Ah, hadi.
Hadi bir.
Bir.
Hı.
Ay dur.
Evet.
Sandalyeyi bulayım.
Heh.
Ay.
Evet.
Gel buraya sen de.
Tamam seni çekeyim sonra ikimiz yaparız.
Heh.
Bir. O bak oluyor mu hele dur bak.
Evet. Oluyor oluyor. 1, 2, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5 olmadı bunu ben beğenmedim.
Hadi gel kahve içelim Cemoş. Ha, ben burada yap.
Ay dur kız bir parça uyuyayım kız. Anlatırım sana.
Hı hı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Evet.
Dilan kalk git. Hala kalk git Dilan. Kalk git buradan. Çık buradan çık.
Günaydın.
Günaydın. Önce bir tartıya gireyim. Önce bir bakayım kilom neyse.
Gir.
Ay dünden beri ha.
Dün 62,5 muydun neydin?
Ne olmuş?
Oo Cemile. 61 90'a düşmüşsün. Çak!
Yemin et.
500-600 gram daha gitmiş. Hadi dans.
Aa.
Dans Cemile.
Yemin et.
Evet.
61'e düştün mü?
Evet.
Hayır göster bana. Benim gözüm kör.
<laughs> Çık.
Düştün mü?
Evet düştün düştün çık. Çık bir bak.
Gözüm görmüyor.
Çık bak. Dur. Nasıl gözün görmüyor? Bak Cemile. 62'lerden düştün. Hadi sabah sporu.
Ay günaydın günaydın.
Hadi. Heh.
1, 2, 1, 2, 3, 4.
Heh.
Hele sen beni düşürdün düşüresin sokaklarda sürünmeyesin artık düşür beni. Ya zayıfla.